Bazı insanlar bazı insanlara hırslı tabirini kullanırlar. Aslında ne kadar negatif görünse de hırslı, mücadeleci demek. Mücadele ruhunu gösteren bir şey. Engelleri kaldırabilme gücünü, hatta belki üstünden atlayabilme gücünü gösteren bir terim. Ve Sayın Başkanımız da böyle bir adamdı. İnanılmaz mücadeleci bir adamdı. Yenilgiyi asla kabul etmezdi ama yenilginin de bir kazancı ve şerefi olduğuna inanırdı. İnanırdı diyorum, mücadeleciydi diyorum ama geçmiş zaman kullanmak istemiyorum. Çünkü onun mücadelesi devam edecek. Bizlerle devam edecek. Sevginin gücünün korkunun gücünden çok daha güçlü olduğunu bilirdi. Bir gün bana demişti ki, senin renklerini soldurmayacağız. Tam aksine görünür kılacağız. Yani sadece kendi değildi bu kadar renkli olan, bütün dostlarının, yanındaki insanların da renkli olmasını isteyen biriydi ve bunu desteklerdi. İstişareye, ekibe, herkesin fikrini özgürce söylemesi gerektiğine inanırdı. Kimsenin üzülmesini, mutsuz olmasını asla istemezdi. Bunun için çok çaba sarf ederdi. İyi bir kardeş, iyi bir dost, iyi bir yol arkadaşı, başkan ve liderdi. Ani ölümlerin insan içine ne kadar büyük bir boşluk yarattığını ve bu boşlukla beraber yaşamanın çok zor olduğunu biliyorum. Bu yüzden başta ailesi olmak üzere hepimize sabırlar diliyorum. Ee, benim bir ricam olacak. Ben e, başkanımıza hep derdim ki sizde sanatçı ruhu var başkanım. O da evet derdi. Sanatçıların biliyorsunuz en çok sevdiği ve onları takdir etmenin gösterildiği şey alkıştır. Ben e, Sayın Başkanımızın yaptığı şeyler ve ama asıl var olduğu için ona bir alkışlamamızı rica ediyorum. Ona bir alkış göndermenizi özellikle rica ediyorum. Eğer mümkünse.
Ben Ali Başkan'ı Akdeniz Üniversitesi'nde bir konuşmasını dinleyerek tanıdım. Bir girişimcilik etkinliğiydi. Tam bir girişimciydi Ali Başkanımız. O konuşmayı dinledikten sonra Allah Allah dedim, ben Antalya'da böyle birisi var mı? Tanımıyorum çünkü kendisini. Sonra Ticaret Odası seçimlerine hazırlandığımızda kendisiyle özellikle görüştük. Dedik ki başkanım, biz sizin arkanızda yol almak istiyoruz. Teknolojiyi belli noktalara getirmek istiyoruz. Bize bu konuda destek olur musunuz? Koşulsuz destek olurum dedi. Birlikte projeler ürettik. Birlikte kafa kafaya verdik. O kadar üretken, o kadar proje peşinde koşan bir başkandı ki Allah gani gani rahmet etsin. Başta ailesi olmak üzere hepimize sabırlar diliyorum. Bir daha böyle bir başkan çok zor. Yani Antalya kaybetti, Türkiye kaybetti.
Bugün burada büyük bir lideri ve değerli bir iş insanını anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Ali Bahar görev süresi boyunca ATSO'ya ve Antalya'ya büyük katkılarda bulunmuş bir liderdi. Onun vizyonu, kararlılığı ve stratejik düşünce yapısı birçok önemli projenin hayata geçmesine vesile olmuştur. Onun liderliğinde ATSO sadece yerel değil, ulusal ve uluslararası alanda da önemli başarıları imza atmıştır. Ali Başkanımızın en büyük özelliklerinden biri iş dünyasında işbirliği ve dayanışmayı teşvik etmesiydi. Çeşitli sektörlerden iş insanını bir araya getirerek ortak hedefler doğrultusunda çalışmalar yürütmemizi sağladı. Onun çabaları sayesinde ATSO daha güçlü ve etkili bir kurum haline geldi. Ali Bahar'ın liderliği aynı zamanda genç girişimcilerin ve yeni fikirlerin desteklenmesi konusunda da büyük bir rol oynadı. Onun vizyonu, geleceğe yönelik stratejik planlamaları ve yenilikçi yaklaşımları iş dünyasında bir dönüm noktası olarak hatırlanacaktır. Ali Bahar'ın aramızdan ayrılması büyük bir kayıp olsa da onun mirası ve bıraktığı değerler bizlere yol göstermeye devam edecektir. Onun anısını yaşatmak ve vizyonunu sürdürmek bizlerin en önemli görevlerinden biri olacaktır. Biz Ali Bahar'la iyi dostluk. Nasıl muhalefet olduk? İşte biliyorsunuz seçimlerde bunlar oluyor. Ali Bahar'la muhalef olmak da büyük bir şerefti. Ben öncelikle <clears throat> merhumdan, kendisi keşke duyabilse beni, ve Bahar ailesinden aşırıya kaçan eleştirilerim oldu. Ben bunun için özür diliyorum gerçekten. Ve bir şey daha söylemek istiyorum burada. Tibet Bahar aramızda mı? Lütfen kendisine iletin. Tibet amcacığım, ben babana olan bir borcumu, senin gireceğin herhangi bir ileride seçimde herhangi bir şekilde kayıtsız şartsız seni ya da Bahar ailesinin desteklemeye söz veriyorum. Bununla ilgili de çocuklarıma buradan vasiyet veriyorum.
Ali Başkan'la biz yaklaşık yirmi senedir ticaret yapıyoruz, ekmek bölüşüyoruz. İşini yapmaktan mutluluk duyduğum, gurur duyduğum, keyif aldığım, hiçbir zaman olumsuz hiçbir şeyini hatırlamayacağım İnsan sevdalısı bir kişilikti. Ticaret odasında iki senede de yaklaşık beraber çalışma fırsatı buldum. Gerçekten seçimlerde rakiptik, kırmızıydık. Birlikte çalışalım, beraber yapalım, Antalya kazansın dedi. Çok istediği toplu iş yerleriyle alakalı kooperatifler kuruyoruz. İnşallah hayata geçireceğiz. Kendisi göremedi ama kuracağımız kooperatiflerden bir tanesine Ali Bahar ismini koyup yaşatmayı e, hayal ediyorum, istiyorum. Gerçekten e, hak etti, çok emek verdi. İnşallah biz onu beceririz. Ama bu gidiş hiç yakışmadı. Mekanı cennet, toprağı bol olsun.
Ali abimiz öyle bir ekip ruhu içindeydi ki kendi yaptığı fedakarlıkları bizi de bir bütün olarak gördü ve bizden de bekledi. Biz de aynı duyguyla hareket ettik. Başlangıçtan beri verdiğimiz birlikteliğimiz, ekip ruhumuz, bütün çalışmalarımız sonunda şöyle bir şey söylemek istiyorum. Atam izindeyiz, Ali abim yolundayız.
Ben Ali Başkan'la ilgili bir anekdotumu anlatmak isterim. Seçim dönemlerinde bizim bir aile dostumuz ve akrabamız vardı. Ondan oy istemeye gittim. Oy istemeye gittiğimde arkadaşımız ve dostumuz bana dedi ki ben dedi sana veremem dedi. Benim dedi Ali Başkan'a dedi bazı noktalarda borcum var. Bunu ödeyeceğim dedi. Kusura bakma dedi. Ne kadar da akraba olsak ben size oyu vermem dedi. Ondan dolayı ısrarla oyunu istedim ama bazı şeyler anlattı. O anlattığı şeylerden dolayı geri çekildim. Bunu mezarlıkta gördüğümde de, o manzarayı gördüğümde de herkese dokandığını, herkese destek verdiğini gördüm. O noktada mekanı cennet olsun, huzur içinde yatsın. Tekrar başsağlığı dileklerimi iletiyorum.
Gerçekten kısa zamanda tanıdık. Ama sanki on yıldır, yirmi yıldır onunla berabermişiz gibi. Yani bir haftanın nasıl geçtiğini size anlatamam. Kelimeler yetmez. Bize hep can kuşlar derdi, canım kardeşlerim derdi. Siz varsınız derdi. Hep bize yol gösterirdi. Biz de onun verdiği görevleri sonuna kadar elimizden geleni yapacağız. Bundan hiç şüphesi olmasın. Ruhu şad olsun.